Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere Counter Fire projesinin oyununun resmen airdrop dönemi başladığını söylüyorum. Yaklaşık 15 gün sürecek arkadaşlar. Biliyorsunuz web görevlerini yapıyorduk. Web görevlerinin üstünden 1 dakikalık kısa bir geçeceğim. Sonrasında airdrop, Play to airdrop dönemine geçeceğiz arkadaşlar. Play to airdrop dönemi başladı. 6 milyon tokeni web kısmına, 6 milyon tokeni de arkadaşlar oyun kısmına yansıtmışlar, ayırmışlar. Bu çok güzel. Yani oyun oynayanlar ayrı bir airdrop alacak. Diğerleriyle yarışmayacağız. Öncelikle arkadaşlar verdiğim referans linkiyle kayıt olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Kayıt olduktan sonra öncelikle buradaki görevleri yapabiliyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar web görevleri için günlük OPBNB ağında burada arkadaşlar görevleri yaparak claim OPBNB'den, yani yaklaşık 1 cent bile olmayan ücretlerle claim yapıp buradan arkadaşlar sonrasında Explore Map deyip kutu alabiliyorsunuz. Kameramdan göremiyorsunuz ama şu sol tarafta Explore Map deyip gördüğünüz üzere buraya bastığınız zaman kutu alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve kutu almaya çalıştığınız zaman arkadaşlar sizlere buradan bir MetaMask'ınızda onay istiyor OPBNB ağında. Bunu verdikten sonra kutular envanterinize geliyor ve kutuları açarak puan alabiliyorsunuz ve aynı zamanda kutuları da boostlayabiliyorsunuz dostlar. Hani bu web site bölümünde günlük burada Twitter görevleri vesaire var. Üstüne üstlük buradan günlük check-in yapıyorsunuz. Ben çok unutmuşum gördüğünüz üzere. Burada günlük check-in yaparak puan kasıp buradan map, Explore Map diyerek kutu mintleyebiliyorsunuz. Ve aldığınız kutuları arkadaşlar açıp buradan puan kasabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda referans ödülleri var. Zaten birbirlerinizin kutularını da boostlayabiliyorsunuz. Bunun için Discord sunucusunda Counter Fire odası açmıştık. Oraya da gelip birlikte oyun oynayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Play to Airdrop kısmında çark muhabbeti geldi. Gem kısmı açıldı arkadaşlar. Kazandığımız gemlere göre airdrop alacağız. Toplam 6 milyon token burada oyun oynayarak alacağız. 6 milyon tokeni ise nasıl alacağız? Web sitesi görevlerinden. Şimdi arkadaşlar oyunumuzu telefonumuza indiriyoruz. Sadece arkadaşlar indirdikten sonra %30'da takılıyor. Bunun için dilimizi İngilizce yapmamız gerekiyor. Telefondan oyunumuza giriş yaptım ve görevler nasıl yapılıyor? Bunu da hemen sizlere açıklayayım. Arkadaşlar burada çark çevirmek için öncelikle burada NFT sahipleri gördüğünüz gibi 1, 2, 5 çark çevirebiliyor. Common'lar 1, Rare'lar günlük 2, Legendary'lar 5 çevirebiliyor. NFT'nin fiyatları uçuk olduğu için arkadaşlar zaten bende yok. Hani biz büyük ihtimal çoğu kişide de yoktur diye düşünüyorum. Bizi ilgilendiren kısım arkadaşlar diyor ki burada 500 gold topla diyor. Bunu verify yap diyor. Buradan bir çark hakkı ve 25 gem al diyor. Oyuna gir diyor, mesela 10 gem vermiş. Burada 3 maç tamamla diyor. Verify yap diyor. Gem al diyor ve 10 kill al totalde diyor arkadaşlar. Buradan da verify alınca gem alacağız. Günlük olarak görevler sıfırlanıyor sürekli arkadaşlar ve her gün görevleri yaparak gem kasacağız arkadaşlar. Play to Airdrop'un ayrı olması çok güzel olmuş. Gerçekten güzel kazandırabilir diye düşünüyorum. Şimdi buradan da arkadaşlar Connect Game account'unuzu bağlıyorsunuz. Ben ikisini de Gmail ile açtım. Çünkü buradan iOS kullanıyorsanız iOS bağlama seçeneğini göremedim. Gmail açtım. Aynı Gmail ile hem oyununuza hem bu hesabınıza hem web hesabınıza bağlamanız gerekiyor. Web hesabınız yoksa üstteki kayıt linkimden kayıt olabilirsiniz.
Şimdi geldik arkadaşlar, oyun nasıl oynanır? Oyunda arkadaşlar öncelikle bir karakter seçiliyor ve karakterimizi seçiyoruz. Ve burada karakter bize 9 gün 24 saatlik veriliyor. Yani 10 günlük bir karakter veriliyor. Ve bu karakterle gold kasabiliyoruz arkadaşlar. Ben 94 gold kasmışım. Gördüğünüz üzere üstte start diyorum oyuna girmek için. Gold kasmak istiyorum ben. Görev bu. Death Stand match'inden hemen map'inden giriyorum. Confirm diyorum ve arkadaşlarımla da girebiliyorsunuz. Ben tek giriyorum arkadaşlar burada. Arkadaşlarımla şu an girmek istiyorum. Bu arada Discord'da kendinize oyun arkadaşları da bulabilir. Discord sohbet odalarımıza da gelebilirsiniz. Mesela insanların şu an için oynadığını oyunu Discord'da görebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda burada Counterfire odamızda mevcut. Neredeydi? Hemen burayı açmıştık. Burada birbirinize kutu atabilir. Oyun arkadaşları bulabilir. Kutulardan boost atabilirsiniz. Oyuna şimdi giriyor. Hemen oyunun girişinde oyunun oynanışını da birkaç kez göstereyim. Arkadaşlar oyun Battle Royale oyunu, burada bir yerde saklısınız ve skill'leriniz var. Mesela bir tane skill atacağım. Şöyle 22 saniye sonra başlayacak arkadaşlar. 22 saniye bekliyoruz. Silahımızla böyle ateş ediyoruz arkadaşlar ve ileri doğru atılma skill'lerimiz mevcut arkadaşlar. Burada mesela vurabiliyorsunuz böyle. Buradan mermimi dolduracağım ben. Şöyle ateş edip mermi doldurabiliyorsunuz. Şu an fling diyor mesela, böyle ateş edebiliyorsunuz ama şu an vurduğum sayılmıyor gördüğünüz üzere. Hemen sizlere oynanışından da bahsedeyim. Ben kasacak mıyım? Kasabilirim. Neden kasabilirim? Çünkü bütçe ayrılması çok güzel. 4 kişi başlıyorsunuz. 4 kişi ister arkadaşlarınız da. Bu arada Avrupa sunucusu seçmeyi unutmayın girerken. Şurada bizim arkadaş makineye girmiş bakın. Burada bir adam var, hemen ben şunu yakalayıp kesmek istiyorum. Evet, vurdum. Bazen botlar da oluyor gerçekten. Bu düşman değil, bu bizden de. Şu makinedeki bizden değil miydi, içine girdi. Hemen şunu da kestim. Hemen arkadaşlar bombalarını ve canlarını alıyorum. Şu düşmanmış ya. Şunu ben bir öldüreyim. La ölmeyeyim ölmeyeyim erkenden, durun. Size göstermem lazım. Süründüm. Benim takım arkadaşlarım galiba beni kaldırması lazım. Ama takım arkadaşlarım oyunu biliyor mu? O da meçhul. Nerede benim takım arkadaşlarım? Evet. Şu birin yanına gideyim. Bir beni kurtarırsa inşallah. Silah çeşitleri var arkadaşlar. Birin yanına gidiyorum ama beni kurtarmaya çok pek bir niyeti yok gibi herhalde. Kankam kurtarır mısın beni? Kankam sana geliyorum. Heh. Galiba keşfetti. Evet, kurtarıyor gibi herhalde inşallah. Evet, kurtarıyor mu kurtarmıyor mu anlamadım ama yanımda böyle dikilip duruyor. O da bilmiyor galiba nasıl kurtaracağını. Öldüm. Hani ölmezseniz Battle Royale oyunda oynarsanız kiralama görevlerini vesaire yapabiliyorsunuz. Oyun güzel yapmışlar. İleri atılma falan var, gösteremedim. Şimdi sizin için bir daha gireceğim. Niye kurtarmadığını anlamıyorum. Hocam beni kurtarır mısın? Gel, çalıya girdim. Öldüm. Evet, gördüğünüz gibi. Burada kötü bir oyun sergiledik. Biraz lag vardı ve arkadaşlarımızı şimdi takımımızı izlemek zorunda kaldık arkadaşlar. Ben game'i bitirdim. Burada gördüğünüz gibi 0 kill vesaire, coin alamadım o yüzden. Tek başıma tekrardan bir el daha girdim gördüğünüz üzere. Start game'e bastım. Evet, böyle takım arkadaşlarınıza girmezseniz adam sizi kaldırmıyor bile, nedenine bilmiyoruz. Belki de bilmiyordur kaldırmayı. Çünkü oyun yeni yeni hani sistemselleşti. Şimdi tekrardan giriyorum arkadaşlar. Şimdi tekrardan skill'leri vesaire göstereyim. Sonra videoyu da çok uzatmayayım zaten. Görevleri nasıl yapıldığını göstereyim. Oradan verify'leyip çarkta çevirelim. 500 gold kasabilirsem eğer, birinci olabilirsem bir el buradan 500 gold'u da alabiliriz diye düşünüyorum. Başladı yine, burada makineye de binebiliyoruz galiba ama Ben daha hiç makineyi bilmedim. Ben de yeni yeni oynamaya başladım. Yeni başlamışken bugün başladı diye biliyorum. Bugün başlamışken arkadaşlar hemen kasmaya başlayalım. 6 milyon token sonuçta sadece oyun oynayanlara verecek. Tabii ki de NFT sahiplerinin bir avantajı olacak ama NFT'ler çok pahalı, bir avantaj elde etmeleri gerekiyor gerçekten. Başladı oyun. Arkadaşlarımızla birlikte oynayalım. Şu makineye ben girebilir miyim mesela? Yok. Bu makineyi keseceğiz herhalde anladığım kadarıyla. Keselim. Burada biri aramıza girdi. Ölecek şimdi. Hop vurduk öldürdük. Hay hala aramızda lan. Ha, First Blood bizim arkadaş aldı. Hemen şuradan bir şeyler alalım. Bak bu gale kötü mü? Yok, bizim 3 numaraymış, okey. Burada bizim takım çok bu sefer vahşi bir takıma denk geldik değil mi? Şu adamı da keselim. Hemen silahla ateş ediyorum gördüğünüz üzere. O canını doldurdu. Molotof attı bizim bir çocuk. Mermi doldurdum. Hemen tarıyorum. Evet. O da öldü mü? Öldü galiba. Evet. O yine canlanıyor. Oğlum bunlar ölüyor ölüyor canlanıyor. Bu bizim çocukmuş, tamam. Şurada duralım tekrardan. Canımız doluyor mu? Burada yok. Burada böyle atılma skill'leri atabiliyorsunuz dostlar. Atılma skill'lerini kullanabilirsiniz. Biz takımımızla birlikte oynamayı tercih ediyorum ben. Niye atmıyor ya atılma skill'i? <laughs> Mesela attım şu an. Şu skill'i atıyor aynen. Şu an attı. Burada saklandık takım arkadaşlarımıza. Bizim adam da yerde ölüyor. Ha, bunu kaldırmamız mı lazım acaba? Nasıl? Ha, review var. Evet. Buradan canlandırabiliyorsun. Dur. Dur yerinde. Dur lan dursana, canlandıracağım seni. Evet. Buradan canlandırabiliyormuşuz ekrandan. Bizim takım arkadaşı yerdeymiş. Ha, şu ekrana gelmesini bekliyordum. O da geldi. Hemen kapadım. Bazen geliyor arkadaşlar. Lisanslı olmadığı için bu ekran paylaşımı programım. Hemen bekliyorum birilerinin gelmesini. 13 kişi kalmış arkadaşlar. Ben bir kişi öldürmüşüm. Gördüğünüz üzere 10 kişi öldürme görevim var. Saklanmaya devam ediyorum. Hemen burada ıssız bir köşede pustum. Evet, devam ediyorum. Kimseyi istersem insanları rushlayabilirim ama takımımı terk etmek istemiyorum. Direkt kaybederiz diye. Zaten az kişi kaldı. Birazdan karşılaşıp kapışacağız. Bombam da var. Bizim diğer 3 numara biraz farklı yerlere de gidiyor açıkçası. Tamam. Evet, bizim bu adam burada takılı kalmış. Benim cana ihtiyacım var ama yerde hiç can bulamadım. O yüzden sıkıntı gibi biraz. Gezmeye devam ediyorum. Şimdi alan sürekli daralıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beyaz noktaya alan daralacak. Belki düşmanlar gelebilir. Bakın daraldı. Şu an yeni bir alan belirlendi ve yeni alanın içine girmemizi istiyor oyun. Bakın gördüğünüz gibi sol üstteki haritadan bakabiliyorsunuz. Bu arada BlueStacks'te oynanır mı? Belki ayar yapılırsa oynanabilir ama denemedim, bunu söyleyeyim. Burada batabiliyoruz herhalde. Evet, batıp yüzebiliyoruz. Ama yüzmeye gerek yok. Kenarlar daha safe her zaman. Oyunda 12 kişi kalmış. Daha hala kimseyi göremedik. Zaten bizden 4 kişi yaşıyor dostlar. Ha, biri var şurada 17 36 metrede biri var ya da orada bir drop falan bir şey var. Bakmam lazım o tarafa bir.
Hemen bakıyorum da burada biri var. Durun bir saniye. Şunu ben bir bombalayayım. Evet, oradan bir bomba attım. Bu nedir acaba? Bu slot galiba. Bunun içinden loot alabiliyorsun. Canım gidiyor ama canı almak için girdim buraya ve canımı da fullledim. Güzel. Çıktık buradan. Hemen alana girmem lazım. Alana tekrardan giriyorum. Oyunun oynanışı böyle. Bence gayet güzel yapmışlar oyunun oynanışını. Onu söylemek gerekirse. Bundan da herhalde drop alıyorduk. Şunu da ben bir öldüreyim. Evet, biraz damage'im az. Bu shotgunlı karakter ve füzeli karakter vesaire de var. Onlar daha güçlü olabiliyor. Bir bomba daha aldık. Bu elimde şu an molotof da var. Onu da atacağım. Pusuyor olabilirler her yerde. Onlara da bakalım. Şöyle taradım pusuyorlar mı diye ama pusmuyorlarmış. Hemen mermi dolduralım. Şarjörü dolduralım. Evet. Şimdi arıyorum. Düşmanları hala bulamadık. Bu arada oyunun sesi kapalı olduğu için ben de size de gelmiyor olabilir. Oyun sesi normalde bildiğiniz üzere. Şu robota girebilir miyim? Baktığım zaman bu robotu evet kullanabiliyorum. Robot ne yapıyor? Drive modundayız. Kuruldu. Nasıl ateş ediyoruz? Ford 1. He, böyle drive modundan birinci koltuğa geçip ateş edebiliyoruz. Veya arkadaşlarımız da bu makineye biniyor. Birlikte ateş etmeye devam ediyoruz. Daraldı alan. Hala bir düşman göremedim. Nerede bu düşmanlar acaba diye düşünüyorum ama kimseyi göremedim şu an. Evet. Düşman arıyorum arkadaşlar ben geze geze. Şu an bir tanesi üstten geliyor gördüğünüz gibi. Ford 1'e hemen oturdum. Hemen tarayacağım onu. Evet, tarıyorum ama nereye tarıyoruz? Evet, güzel taradığımızı düşündüm. Bizim arkadaş da dalıyor. Hemen şöyle peşinden de koşalım. Taramaya devam. Niye sıkamıyorum? Evet, sıktım. Aa, burada biri daha pusmuş galiba. Hemen beni attılar içeriden. Şöyle atılalım. Bombalarım var. O tarafa saldıracağım. Bizim arkadaşa dalıyorlar. Bunları almak isteyecekler. Oraya o yüzden bir molotof yolladım. Lan Betty yerde kalmış bizim takım arkadaşı. Ölme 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 ölme, seni canlandırmaya çalışacağım ama hocam sen öldün gibi ya. Evet. Devam ediyorum. Beni de öldürecekler gibi ama. Evet, onun silahı çok uzaktan vurduğu için biraz sıkıntı benim açımdan. Hani uzaktan vuran silaha karşı vurmak zor. Evet, büyük ihtimal öldük arkadaşlar biz de. Şöyle dojladım ama nasıl öldüreceğim bilmiyorum. Kaç? 11 kişi kalmış ve şu an şuraya atılmam lazım bence. Canları almak için deneyeceğim şansımı. Aa, bizim arkadaş da geldi. Tamam, güzel. Buradan bir can doldurursak iyi olur bizim için. Hemen can doldurdum. Canlarımı kullanıyorum. Doldurmak için. Tamam, güzel. Şimdi bizim biri öldü. Diğerleri kaldı. Şurada bir düşman var ama Mermi doldurdum. Şu safe şura. Şurada bir robot mu çıktı acaba? Yok. Şurada biri vardı sanki de yok. Şuradaymış. Sniper'lı gibi geldi bana. Biraz lag var bende şu an. Evet, internetim biraz kötü galiba. Bakın 400-500 ms oldu. O yüzden göremedim daha demin. Ha, burada da bombalar, canlar falan var. Şunları alabiliriz ama niye gidemiyorum oraya? Evet, ben lag'dan biraz lag bazen olabiliyor böyle. Adam peşimden geldi. Şunu öldürelim. Evet, adamın canının birden fullenmesi biraz garip. Hani oyun mekaniğine daha alışamadım. Daha ikinci oyunum, hemen size video çekmek istedim. Anlatmak istedim. Bizim arkadaş niye buna vurmuyor? Güzel. Öldürdük. Bizim çocuk çaldı killimizi yine. Olsun. Hemen devam. O 7 kişi yaşıyor arkadaşlar. Zaten ikisi biziz. Biz hariç 5 kişi yaşıyor. Hemen buradan bombaları alıyorum. Can doldurma materyallerimi alıyorum. Atılayım. Evet, şuradan bir adam geliyor. Şöyle arkaya doğru bomba attım ama benim üstüme rushladığı için şöyle atacağım şimdiki bombayı. Çok güzel vurdum. Tarıyorum. Evet, bizim takım arkadaşımız yardım ederse belki keseceğiz ama umurunda değil. Denizden yüzüyor yani. Şunu kesebilirim diye düşünüyorum. Evet, kestim arkadaşlar. İkinci killimi aldım. Hemen bir şey varsa çıksın. Burada şu skill fena. Şu skill'i de kullanıyor adamlar. Daha demin karşıma gelen biri kullanıyordu. Adamı göremiyorsun. Çok kanser yani. O char'ların skill'leri değişiyor. Hemen ben can basayım. Arkadan da bir yerden geliyor. O da sıkıntı gibi. Evet, ben hemen şuna da geldim. 3 kişi öldürmüşüm. Şuraya hemen atılmam lazım. Çok güzel. 3 kişi kaldı oyunda. Evet, pot da bastım. Nerede son kalan kişi? Burada bir yerdeydi. Bizim 3 numara da yaşıyor galiba da. Hemen şarjör doldurayım. Ben niye görünmez oldum? Evet, victory. Karşı adamı da öldürdük arkadaşlar. Arkadaşımız öldürdü büyük ihtimal. Burada MVP seçildik ve aldığımız gold miktarını göreceksiniz arkadaşlar. 115 gold aldık. Amaç 500 gold almak ilk görevimizde arkadaşlar. Oyunun amacı böyle böyle oynanıyor ve buradan mesela 500 gold yapınca verify dediğiniz zaman oyunda tamamlamış gözüküyorsun. Mesela 3 gol game atma mesela tamamlamışım. Burada verify. 10 kill'i verifylamışız mı? Hayır, onu daha saymıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle görevleri yapabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz tweet'e beğenip RT atabilir. Aynı zamanda YouTube'da izleyenler beğenip yorum yapabilir. Twitter'dan da öyle. Seviliyorsunuz, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.